İyi günler. Yeni egzersiz programına hoş geldiniz. Sizlerle özellikle e, karın kaslarına ve bacak kaslarına yönelik çalışma yapacağız. Evet, çalışmamıza esnetme hareketleriyle başlayacağız. Evet, birleştirelim ayaklarımızı. Gidelim ayak bileklerine doğru. Derin nefes alıp verelim. Evet, sağ ayağı çapraz attık. Diğer ayak. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet. Evet, omuz genişliğinde ayaklarımızı açtık. Gittik ayak bileklerimize. Derin nefes alıp veriyoruz. Evet, biraz daha açtık. Tekrar gittik. Dizimizi kırmıyoruz. Biraz daha açtık. Evet, sağ tarafa gittik, uzandık. Hafiften esne. Diğer tarafa. İkisini bir uzan. Evet, gittik sağ tarafa. Dirseğinden ittir. Evet, diğer tarafa. Evet, tekrar gittik sağ tarafa. Sol ayağın topuğunu koy. Evet. Dirseğinden sağ ayağımızı içten dışa doğru itelim. Evet, diğer ayak aynı şekilde. Evet, hafiften esneyelim. Evet, bıraktık. Salla iyice yumuşat. İyice yumuşattık. Evet, sağ ayak önde, sol ayak geride. Arkadaki ayak gergin. Derin nefes al ver. Diğer ayak. Evet. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, içte aldık. Tut bileklerden. Dirseğinden içten uzat. Evet, sağa sola. Evet, kalktık. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, iyice yumuşattık. Evet, sağ ayağımızı aldık arkada. Birleştir. Evet. Hafiften öne doğru esnedik. Bıraktık. Diğer ayak aynı şekilde. Evet, öne doğru esnedik. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, sağ ayağımızı içten dışa.
Evet. Evet. Evet, bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet. Sağ kolumuzu çapraz attık. Derin nefes alıp veriyoruz. Diğer kol. Evet. Sağ kol aldık geride. Dirsekten ittir. Diğer kol. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, sağa sola. Evet, yan karın bölgesini iyice ısındıralım. Evet, kaldık sağda. Evet, devam et. Evet, solda kaldık. Devam et. Evet. Evet, şimdi öne geriye. Evet. Derin nefes al ver. Öne gittiğimizde dizimizi kırmayalım. Bıraktık. Evet, salla iyice yumuşat. İyice yumuşattık. Evet. Evet, ilk hareketimiz plank hareketi yapıyoruz. Kollar açık. Ayağımızı açtık, kapattık. Evet. Evet. otuz saniye sağ, otuz saniye sol şeklinde yapıyoruz. Hazır. Evet, başla. Evet. Evet, bıraktık. Evet, otuz saniyede diğer ayak aynı şekilde. Hazır. Evet, açtık, kapattık. Evet. Evet, bıraktık. Evet, salla iyice yumuşat. Evet, yumuşatıyoruz ayakları iyice. İyice yumuşattık.
Derin nefes al ver. Evet, otuz saniye. Son beş saniyemiz. Evet. Eller belde. Evet. Makas hareketini yapıyoruz. otuz saniye. Hem alt karın bölgesi hem bacaklarımız çalışmış oluyor bu çalışmada. Son beş saniye. Evet, bıraktık. Salla. otuz saniye dinlenmemiz var. İyice ayakları salla. Yumuşat. Derin nefes al ver. Evet, iyice sallıyoruz ayakları. Son beş saniyemiz hazır. İkinci tekrar. Evet, başla. otuz saniye. Hem bacak ve alt karın bölgesine yönelik bir çalışmamız. Son on saniye. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Derin nefes al ver. otuz saniye dinlenmemiz var. Evet, derin nefes al ver. Son on saniye. Evet. Yan yattık. Evet. Evet. Sağ ayağımızı çektik. otuz saniye. İki tekrar hem sağ alt karın bölgesi hem bacaklarımızın çalışmasına yönelik bir çalışma. Evet, hazır. Başla. otuz saniye. Evet. Derin nefes al ver. Evet, dirseğimize değdirmeye çalışalım dizimizi. Son on saniye. Evet, hemen diğer ayak otuz saniye. Aynı şekilde başlıyoruz. Evet.
Evet. Derin nefes al, ver. Evet, otuz saniye çalışmamız. Son on saniye. Evet, otuz saniye dinlenmemiz var. İkinci tekrar için iyice dinlenelim ayakları. İyice yumuşat. Derin nefes al, ver. İyice salla ayakları, iyice sallıyoruz. Evet. Son on saniye. Evet, yavaş yavaş pozisyonumuzu alıyoruz. Evet, hemen yan yattık. Hazır. Son iki saniye. Başla. Evet. Çekti, uzattık. Evet. Uzattık. Derin nefes al, ver. Dizimize. Evet. Son beş saniye. Bıraktık. Hemen diğer ayak, hemen başlıyoruz. Evet, hazır. Başla. otuz saniye. Maksimum bir dakika üç tekrar şeklinde yapabilirsiniz bu çalışmayı. Alt karın bölgesi ve bacak çalışmasına yönelik bir çalışmamız. Son beş saniye. Evet, bıraktık. Evet, otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al, ver. Evet, salla iyice ayakları yumuşat. İyice yumuşattık. Son on beş saniye. Evet, diğer hareketimi anlatıyorum. Ayaklarımızı kaldırıyoruz. Bir sağ bir sol. Hem alt karın bölgesine hem bacak çalışmasına yönelik bir çalışmamız. Hazır, başla. Evet, baldırlarımızı ayağımızın üstüyle vuruyoruz. Son on beş saniye. Evet. Derin nefes al, ver.
Bıraktık. Salla ayakları iyice yumuşat. otuz saniye dinlenmemiz var. İkinci tekrar için iyice dinlendirelim. Son yirmi saniye. Derin al, ver. Son beş saniyemiz hazır. Başla. Hem karın kaslarına hem bacak çalışmasına yönelik çalışmamız. Son on saniye. Bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al, ver. İyice yumuşat. Son yirmi saniyemiz. İyice baldırlar, ayakları yumuşatalım. Son on saniye. Evet, diğer hareketimiz. Evet, son hareketimiz. İki tekrar yapacağız. Evet, kolları açtı. Ayak. Evet. Yuvarlak çiziyoruz. Evet, hazır. Başla. Evet, geniş alabildiğimiz kadar geniş alıyoruz. Evet. Çevir. Evet, diğer ayak otuz saniye. Hemen başlıyoruz. Evet, hazır. Evet. Evet. Evet, son beş saniye. Evet. Bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Son tekrar. Evet, salla iyice yumuşat. Derin nefes al, ver. Son on beş saniye.
Evet, yavaş yavaş pozisyonumuzu alalım. Evet, hazır. Başla. Çizebildiğimiz kadar çizelim. Evet. Son beş saniye. Evet, hemen diğer taraf. Son. Evet, hemen başlıyoruz. Evet. Derin nefes al ver. Son on beş saniye. Son beş saniyemiz. Evet, bıraktık. Evet, salla ayakları iyice yumuşat. Derin nefes al ver. Evet, geldik dizimizin üstüne. Uzan, esne bir on beş saniye. Derin nefes al ver. Evet, sağ kol çapraz attık. on beş saniye. Diğer ayak. Bıraktık, salla kolları iyice yumuşat. Salla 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 salla. Sağ kolu çapraz at. Diğer kol. Sağ kol al geride. Diğer kol. Bıraktık, salla iyice yumuşat. Evet, sağ kol aldık. Diğer tarafa doğru gezdir. Diğer kol. Bıraktık, salla iyice yumuşat. Evet, uzandık. Evet, sağ ayak kolu uzattık. Sol elimizden sol ayağımızı aldık. Evet, on beş saniye. Diğer kol aynı şekilde. Derin nefes al ver. Bırak. Salla iyice ayakları. Evet.
İyice ayakları sallıyoruz. Evet, ayak tabanlarını birleştir. Tut kendine doğru çek, dirseğinle dizini ittir. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. İyice yumuşattık. Evet, bugünkü egzersiz programımızın sonuna geldik. Bir dahaki egzersiz programında görüşmek dileğiyle. İyi günler.